Merhaba arkadaşlar.
Yok, yeni oyun.
Yeni oyun.
Evet, polis aradım. Ben polis kartları.
Evet, bizim İbrahim polis arabası yeni bir oyun geliyor. Üstünde gördüğünüz gibi görev tamamlama oyunu.
Arkadaşlar almışım. Ben arkadaşlar.
Görev tamamlama oyunu arkadaşlar.
İrem, ben demiştim ki arkadaşlar. Ben polis aramışım.
İbrahim polisi aramış arkadaşlar. Polis arabası da polis oyunu, yani görev tamamlama oyunumuz gelecek.
Ama anne aldı bunu bana.
Annesi aldı. 4 boş 8 dolu kağıttan. İkimiz de aynı anda. Önce ben bir kağıt seçiyorum. İbrahim'le bu görevi tamamlıyoruz. Yani tek başıma ben tamamlıyorum. Sonra İbrahim bir kağıt seçiyor. O kağıdı da İbrahim görev yapıyor. Hadi kağıtlarımız gelsin o zaman. Şıplant.
Uuu, polis geldi.
Kağıdımızı aldım. Önce ben seçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar araba sesi çıkar geldi bana. Şimdi sen duracaksın, ben araba sesi çıkaracağım.
Hayır.
Tamam mı? Sen sonra yapacaksın. Vum vum vum. Şimdi arkadaşlar bakın, bu kağıdımızda bakın böyleydi. Araba sesi çıkar. Bunu buraya indirdim. Şimdi sıra İbrahim'de, bir kağıt İbrahim seçiyor.
Ya bu ne? Aa, burada araba yazıyor.
Evet, küçük bir araba çizmişiz arkadaşlar oraya da. Hadi. Şimdi İbrahim o kağıdı açıyor. Ben okuyayım. <gasps> No, no, no.
Bir daha bir daha.
Arkadaşlar boş geldi.
Bir daha yapayım.
Herkesin bir hakkı var. Sıra bende.
Kazandı. Açıyoruz. Bu ne?
Şimdi güldürmeye çalıştım. İbrahim'i güldürmeye çalıştım arkadaşlar. Böyle. Hatta bu kağıdı size böyle göstereyim. Güldürmeye çalış. Şimdi İbrahim'i güldürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi İbrahim'i güldürmek zor. Nasıl güldüreceğimi izleyin. İbrahim. <laughs> Gülmüyor arkadaşlar. Bugün bir şey oldu. <laughs> Güldü. Bir minnacık olsa tam mı güldürsem? Tam mı? Yoksa bu görev başarılı mı? Bence bu görev başarılı. Çak bir beşlik. Bu görevimizde arkadaşlar İbrahim savunmaya geçti. Bu görevde bildiğiniz gibi başarılı değil mi?
Hepiniz
Polis arabası başarılı görevimiz. Hadi devam edelim. Önce şimdi İbrahim çekiyor bir tane, açıyorum. Hadi bu sefer boş gelmesin. İbrahim çok üzülür yoksa. Boş gelmedi. Bakın ne geldi. İbrahim'e söylemeden önce tam size göstereyim. Şşş, İbrahim duymasın bakın. Kuş sesi çıkar. Şimdi İbrahim'e göstereyim. İbrahim sence ne çıktı?
Evet, gülme evet.
Hayır. Kuş sesi çıkar.
Humi.
Kuş nasıl yapar?
Nasıl?
<laughs> İbrahim karıştırdı. Ama öyle de yapıyor arkadaşlar.
Öyle Öyle.
Siz duymayın. Sesli arkadaşlar söyle.
Cik cik.
Beraber söyleyelim. Cik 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 Evet, bu da kuş sesi çıkar görevimizi İbrahim'e geldi.
Ay bakayım bak bir şey göstereceğim sana.
Al bakalım. Ne göstereceğim?
Burada ben 8 yaşında 8 yazıyor burada.
<laughs> Sıra bende.
8 yazıyor.
Hadi bakalım. Uğurlar.
Boş çıkarsa ya bizi şaka.
<laughs> Boş çıkarsa ben üzüleyim miyim? Uyuma şakası yapacakmışım arkadaşlar.
Boş.
Hadi o zaman <laughs> uyuma şakası görevini bana geleceğini tahmin etmiyorum o zaman. Hadi. Şimdi arkadaşlar bakın bu İbrahim'in yatağı. Şimdi ben uyuma şakası yapacağım.
Ne yapacağım onu sana?
Uyuma şakasını tamamladım.
Dur şimdi ben de yapayım.
İbrahim de yapmak istiyor da yapsın. Hadi. Ay İbrahim nerede? Nerede? Ay uyuyor mu gerçekten? Ay bu çocuk havada takla atıyor. Bu görevde başarılı. İbrahim hadi gel bakalım. Bu kağıdımızı size göstereyim. Bakın altına ne yazdık böyle uyurken zız diyorlar ya böyle kuzular muzlar falan geliyor bakın. Kuzu soyadı diyorlar.
Atladım, atladım.
Kaç görev yaptık arkadaşlar?
Atladım.
5 görev yaptık ama 5'inden biri maalesef boş çıktı. Şimdi İbrahim seçiyorum. Size arkadaşlar önce İbrahim'e okumayacağım. İbrahim'in okuma yazması yok diye önce gelip size söyleyeceğim.
Dur burada.
Çok heyecanlandırıyorsun beni. Dur göstereyim.
Bir sesini duydum.
İbrahim çok üzüleceksin ama sana boş çıktı.
Ne oldu? Sesini duydum ben ama.
Oo benim sesim sıra bende. Hadi. Çektim bir tane. <laughs> Arkadaşlar bir şarkı söyle. <laughs> İbrahim hangi şarkı söylesin? İbrahim bir şarkı söylemiyor. Hangi şarkı?
Bırakın damında ağlayan
Hadi İbrahim için bunu söyleyeyim. Bu TikTok şarkısı olan var ya. Hadi İbrahim gel dansını da yapalım seninle, arkadaşlar görsün.
bir aralarda
<laughs> Hadi gel. Murat gelin damından atlayamam ki.
geri ağlayamam. Bir damında ağlayamam.
Murat gelin damından.
Bir aralarında geri hayatım
Yeter hopla. Bana hoplamayı bir hopla. Ben o zaman şarkımı söylemiş oldum yani. İbrahim söyledi bir şey olmaz. Görev başarılı. Like like. Hadi bakalım. Ya çek bir tane.
Bura.
Arkadaşlar İbrahim'e söylemeyeceğim. Önce siz.
Burada.
Diğer tarafta. Boş mu acaba? Boş mu geliyor yoksa? Yoksa boş mu geliyor? Boş mu?
Ben sesini duydum.
Ne dedim?
Sesini duydum ben.
Tamam hadi. Arkadaşlar bu da şey çıktı.
Ay!
Ay ne düşürdüm ben. İnek gibi böyle. İbrahim inek ne yapar? Şimdi arkadaşlar onu iki kere yap.
Hayır sen yapacaksın. Ben
Ama herkes kendi görevini.
Mia!
Ama olmaz. İbrahim oyunu şimdi bozdu. Herkes bak ben de görevimi yaparım, sen de yap hadi.
Mia!
Mö hadi.
Mia! Mia! Mia!
Yaptı arkadaşlar.
Mia!
Bu görevi de başardı.
Mia!
Atla. Arkadaşlar son 4 kağıdımız kaldı.
Ben.
Sıra bende.
Beş tane.
Arkadaşlar yani bu en kolay görev bana geldi. Gel önce İbrahim kulağına söyleyeyim bu sefer. Arkadaşlar ona kadar sayı say. Bu işi İbrahim'le birlikte mi yapsak?
Hayır sen saklayacaksın, ben bunu yiyeceksin.
Hayır öyle bir görev değil. Ona kadar sayı sayacağım. Hadi 1, 2, 3.
Hayır 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
8, 8'e kaldın.
Ne yapıyorsun?
9 nerede? 9.
Kardeşim! Kardeşim! Nerede kardeşim?
Ay şimdi sıra İbrahim'de.
Kardeşim nerede kardeşim?
Gel İbrahim. Bir kere sizin için de sayalım.
Aa.
İbrahim şimdi sıra sende, çek kardeşim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Görev başarılı. Ne geldi? Bakalım. Boş mu yok? Arkadaşlar şimdi iki kağıdımız boş çıktı. Son iki kağıdımız da boş çıkacağı belli. Bakacağız yine de.
Ben şimdi yine bak.
İbrahim'e de geldi. Hayır açma, sıra bu senin görevini yapmadı. İbrahim'e bakın bu geldi. Ağlama numarası yap.
Sesini duydum.
Ağlama numarası yap.
Sen yap, sen yap, sen yap.
Güzelce bir ağla. Biz şebekler. Atla, atla. 3, 2, cumhurlup.
Gulu gulu gulu.
Şimdi bir tane daha var. Boş. Bir tane daha var.
Boş bana bir şey bakma.
Dur kardeşim.
Aynen ben açtım.
Boş.
Bu da bu.
Arkadaşlar bugünkü oyunumuz böyleydi. İbrahim bir de açmak istiyor arkadaşlar. Açtın mı İbrahim? Yırttım. Arkadaşlar ne tarz oyunlar istiyorsanız, yani hangi tür oyunlar istiyorsanız lütfen yorumlar kısmımıza yazın. Biz de o tür oyunlarla oynayalım. Bu videoda şu an unuttuysanız like atmayı ve abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı hemen olun. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın İbrahim.
Bay bay.
Arkadaşlar kağıtlar yırtıldı. Hadi görüşürüz.
Bay bay.